Herkese yeni bir videodan daha merhabalar. F1 2021 Ferrari kariyerine İspanya Grand Prix'si ile devam ediyor olacağız. En son Ferrari kariyerine Bahreyn'deki ilk yarışta puanla başlamıştık. Bugün de puan almaya çalışacağız tabii ki. Bahreyn'e birkaç güncelleme gelmişti. Sonrasında İspanya için hızlandırılmış bir motor güncellemesi ayarlamıştık. Bakalım o başarılı olacak mı? Bu arada yeni videoları ve Ferrari kariyerini kaçırmamak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu şekilde yeni videoları da kaçırmamış olursunuz. Aerodinamik tarafta da güncellemeler devam edecek tabii ki. Şu anda önemli olan motor güncellemesi ve başarılı oldu.
Our new parts have completed without issue.
Güzel. Hızlandırılmış bir güncelleme yapmamıza rağmen sorun yaşamadık.
They'll be on the car ready.
Şimdi Q1 seansında ilk defa pistteyiz İspanya'da. SF21 aracıyla turlayacağız. Aslında şu anda Imola'da olmamız lazımdı. Ancak yeni pistler oyunda olmadığı için İspanya ile devam ediyor olacağız. Imola, Portimao ve Cidde pistleri oyuna ilerleyen günlerde güncelleme şeklinde gelecek. Q1'deki ilk turumuzun sonlarına doğru geliyoruz. Start düzlüğündeyiz ve şu anda 4. sıradayız. Çok da iyi bir tur olmadı. Evet, Q1 seansını 13. olarak tamamlıyoruz. Önemli olan Q2 ve Q3. Şimdi Q2 seansında çok daha fazla zorlayacağız. Q3'e kalabilmek için İspanya'da geçiş yapmak biraz zor. Bu nedenle Q3'e kalmak daha avantajlı olabilir Bahreyn'e göre. Bahreyn'de lastik seçimi unsuru vardı ve 11. 12. olsak bile tek pitle iyi bir yerde bitirebileceğimizi söylemiştim ki öyle de oldu. Çift pit yapanlar biraz daha sorun yaşamış oldu Bahreyn'de. Bugün de benzer bir taktik denemeyi düşünüyorum. Yarıştaki lastik aşınmasına bağlı ama lastik aşınması çok yüksek olmazsa yine tek pit stratejisi deneyebiliriz. Tabii ki yarışa hangi lastikle başlayacağımız da önemli. Yumuşak lastiklerle başlasak bile şansımızı deneyeceğiz. Lewis Hamilton şu anda 1.14.881 ile en iyi dereceyi yakalamış oldu. Mercedes sürücüsü şu anda lider. Q2 seansında Bahreyn'deki ilk yarışta çok iyi değildim açıkçası. Ve bunun üzerine oyuna da henüz alışamadığım için çok iyi bir performans ortaya koyamadım. Yine de puanla tamamlamıştık. Şimdi Q2'deki ilk turumuzu tamamlıyoruz. İkinci kez pistteyiz. İlk turumuz çok da iyi değildi. Bakalım ne kadar gelişeceğiz. Şu anda ilk sektöre doğru yaklaşıyoruz ve çok da fazla bir kazanç sağlayamadık. Bindelik dilimlerle gelişeceğiz sadece. Önümüzde Lando Norris var ve orta lastiklerle tur atmış. Takım arkadaşımız Charles Leclerc de aynı şekilde orta lastikleri kullanmış. Umarım Q3'e kalabiliriz çünkü önemli. İspanya gibi bir pistte önemli.
Üçüncü sektördeyiz. Mekanik yol tutuşun çok önemli olduğu bir bölüm. Bu sezon gerçek hayatta SF21 3. sektörde gerçekten inanılmazdı. Tek kelimeyle harika bir SF21 vardı. İspanya'nın 3. sektöründe 0.3 saniye kazandık son şikanda. DRS'yi açıyoruz ve şu anda 9. sıradayız. Umarım yeterli olur Q3 için. Evet, Q3'e kalıyoruz. Kıl payıyla Stroll'ü elemişiz ve Alonso'nun arkasında 10. olarak Q3'e kalmış olduk. Leclerc 7. sırada. Q3 seansına sorunla başlıyoruz maalesef. Sensörde bir sorun olduğu için şu anda biraz garajda beklememiz gerekecek.
Right, we've lost telemetry. We've lost pretty much all sensor information.
Ama uzun sürmeyecektir.
It's being looked into now, so just bear with it for a few minutes if you can, please.
Çok fazla zaman kaybetmeyiz. Tek set yumuşak lastiğimiz var Bahreyn'de olduğu gibi. Elimizden gelenin en iyisini yapacağız ve iyi bir yerde seansı tamamlamaya çalışacağız. Tek bir hakkımız var. Hata yapma şansımız yok şu anda. Hızlı ve hatasız bir tur atmamız lazım. Bahreyn'de Q3'e kalamamıştık. İlk defa Ferrari 2021 kariyerinde Q3'teyiz. Takım arkadaşımıza karşı sıralama turlarında bayağı geride olsak da yarışta hemen hemen aynı seviyedeyiz diyebilirim. İspanya ayrıca çok önemli bir test pisti. Araçların tüm DNA'sını, tüm özelliklerini baştan aşağı sorgulayan bir pist. İspanya'yı kazanan sezonu kazanır diye bir laf vardır hatta. Gerçekten önemli İspanya'nın pist düzeni. Sezon öncesi testlerinin burada yapılmasının sebebi de bu zaten. Son şikandan iyi bir şekilde çıkış yakalıyoruz. DRS'miz aktif, start düzlüğündeyiz ve şu anda 8. sıradayız. Leclerc'in hemen arkasında. Alonso ve Vettel arkamızda şu anda.
And with qualifying complete, let's review our top three today.
Evet, Q3 seansını 7 ve 8 olarak tamamlıyoruz takım olarak.
Hamilton, Bottas, and Max Verstappen.
Ferrari'ler arka arkaya sıralanmış durumda.
Well, that wraps up qualifying, but don't worry, we'll be back tomorrow as we head into the Grand Prix.
Alonso ve Vettel'i de geride bıraktık.
Formula One calendar for over 30 years now, and for good reason.
Güncellemeler biraz olsun işe yaramış gibi. İşte sezonun ikinci yarışındayız.
Do you remember Michael Schumacher's absolute dominance here in that rain-soaked Grand Prix in 1996?
İspanya Grand Prix'sinde bakalım neler yapacağız. Uzun bir start düzlüğü var.
That day he took his first ever victory for Catalunya, a track that will certainly force the drivers to push themselves.
Startta geçiş yapmak mümkün olabilir. İşte pistin düzeni zaten ezbere bildiğimiz bir pist. 4.6 km uzunluğa sahip 16 viraj var.
It consists of a very impressive main straight going into turn one.
2 de DRS bölgesi bulunuyor pist içerisinde.
It's a straight that also offers a DRS zone, so it's likely to be a hot spot for overtakes.
Geçiş yapmak çok da kolay değil. Gerçek hayatta bayağı zor. Oyunda ise yine orta seviyede diyebiliriz.
Anthony Davidson joins me once again in the commentary box, and it's fantastic to have you with us here today, but I'm curious, as a man with experience out on the track, how do you stop those pre-race nerves from becoming overwhelming when you're lining up on the grid?
Eğer ki son şikanda son sektörde iyi bir derece yakalayabilirseniz start düzlüğünde kolay kolay yaklaşamıyorlar. Geçen yıl mesela My Team kariyerinde bunu defalarca yaşamıştık. İşte McLaren aracı Ricciardo. McLaren belki de sezondaki en büyük rakibimiz ve büyük patron Mattia Binotto hemen arkamızda takımın patronu.
But from the moment qualifying's over, you start to feel the adrenaline in your body build up and the buzz in your stomach as you anticipate the run down into turn one. And the unknown situation makes you nervous.
Nicolas Latifi Williams'la beraber sonuncu sıradan başlayacak yarışa.
Those pre-race nerves are a good thing.
The day you don't have them means that you don't care anymore.
Bu yeni animasyonları da görmek gayet güzel.
Starts from
And of course,
İşte grid'e bakıyoruz.
pole position, edging out Max Verstappen, who'll start from P2.
Valtteri Bottas pole'den başlayacak. Yanında Max Verstappen.
Looking down the rest of the grid, we have Perez, Ricciardo, Charles Leclerc, a Ferrari, Fernando Alonso, Vettel, Stroll, and Lewis Hamilton.
Bindelik dilimlerle pole'ü kaçırmış Hollandalı pilot. 3. sırada Sergio Perez, 4 Ricciardo. 5. ve 6. olarak başlıyoruz. 7. sırada Alonso, 8 Vettel, 9 Lance Stroll ve 10 Lewis Hamilton. Hamilton grid cezası aldığı için gerilerden başlamak zorunda kalacak.
They've taken a grid penalty. Gasly, Ocon, Yuki Tsunoda, and Norris, Raikkonen, Giovinazzi, George Russell, and Mick Schumacher, Mazepin, and Nicholas.
Bakalım ne kadar yukarılara çıkabilecek. 7 kez dünya şampiyonu Mick Schumacher ve George Russell yan yana start alacak ve Mazepin Latifi ikilisi son çizgide. İki pit beklentisi var ama dediğim gibi tek pit yapma şansımız da olabilir. Lastik aşınması düşükse 5 kırmızı ışığı bekliyoruz. İspanya'da sezonun ikinci yarışına start veriyoruz. Leclerc ilk metrelerde geçmeye çalışacağız. Ön tarafta Ricciardo'ya doğru yaklaşıyoruz. Fernando Alonso biraz geride. İlk viraja doğru yaklaşıyoruz. Leclerc dış tarafta. İç taraftan yerimizi korumaya çalışıyoruz. Ferrari'de iç savaş. Bahreyn'deki mücadelenin devamını görüyoruz. Üçüncü virajı yan yana döneceğiz. Charles Leclerc'le beraber ve yerimizi sağlamlaştırdık diyecektim ki Leclerc pes etmedi. Şimdi dördüncü virajda iç taraftan hatamızı tamamlamaya çalışıyoruz. Charles Leclerc'in önünde kalmaya çalışacağız ancak Leclerc pes etmedi. İnanılmaz bir savaş var. Lastik lastiğe bir mücadele görüyoruz ve şimdi yerimizi sağlamlaştırıyoruz. Leclerc'e karşı ufak da bir temas yaşandı ama yerimizi korumuş olduk. Güzel bir start aldık ve 5. sıradayız. Leclerc arkamızda. Eğer ki Bahreyn'de olduğu gibi hızlı olursa geçmesine izin vereceğim. Bunu da söyleyeyim. Bu arada Alonso Leclerc'e karşı iyice yaklaştı. Alonso da atak yapabilir takım arkadaşımıza. Ön taraftaki Ricciardo 1.6 saniyelik fark açtı. Arka tarafta ve Fernando Alonso spin atmış. Sarı bayraklar arkasında işte bakıyoruz olaya ve kontrolü kaybederek İspanyol sürücü kendi evinde spin atmış. Körblerin üstünden geçmeye çalışırken bu şekilde bir sonuç oluşmuş oldu Alonso adına. Gerçekten 2021 oyununda körblere dokunmak çok tehlikeli. En ufak bir temasta spin atıyorsunuz. 2020'de bu kadar tehlikeli değildi körbler. Takım arkadaşımız Alonso'nun spini sonrasında 3.5 saniye geriye düştü. Ama kolayca yaklaşacaktır. Önü açıkken fazla zorlanmaz. 1.8 saniyelik farkla Ricciardo önümüzde. Perez Ricciardo ikilisi şu anda oldukça yakın. Ricciardo DRS mesafesinden kopmadı. McLaren sezonun en hızlı 3. veya 4. aracı. Red Bull'a yaklaşabilir bu nedenle. 5. turdayız. Leclerc arayı kapattı. Eğer ki geçiş yapacak kadar bir aralığa gelirse geçmesine izin vereceğim. Çünkü Leclerc şu anda daha hızlı. Fazla zaman kaybettirmeye gerek yok. Uygun bir yerde eğer ki atak yapacak mesafede olursa arkadan kaymaya yaşadık çimenlere taşarak geçmesine izin vereceğiz dediğim gibi.
No issues with tyre wear for now. Keep taking care of them.
6.2 saniyelik fark yedik Ricciardo'dan. McLaren daha hızlı. McLaren çok daha hızlı Ferrari'ye göre. Muhtemelen start düzlüğünde Leclerc kolayca geçecektir bizi. Stroll onun arkasında ve orta hamurda başlamış. Şu anda 3.5 saniyelik farka sahip.
Our gap to the car in front is 6.6 seconds.
Gayet iyi bir yerde. Tek pitle yarışı bitireceğini düşünürsek Kanadalı sürücü şu anda bayağı bir avantajlı. Son şikandan çıkarken körbe dokununca biraz dengesizlik yaşadık ve Leclerc iyice arayı kapattı. Ferrari'de benzer bir durum 2019 İspanya Grand Prix'sinde yaşanmıştı. Biz de şimdi Leclerc'e yol vermiş oluyoruz. Monakolu sürücünün peşine takılacağız belki. Tempo farkı çok fazla olmazsa tekrar atak yapabiliriz ama Leclerc'in daha hızlı olduğu bariz belli. Bakalım yaklaşmaya çalışacağız. Yani onun temposunda gitmeye çalışacağız. Belki bu şekilde biz de avantaj yakalayabiliriz. Vettel, Stroll ikilisi arka arkaya. Aston Martin'de şu anda takım emri verilmesi lazım. Yani nasıl ki biz Leclerc'i bıraktık. Aston Martin'de de aynısı olmalı. Tabii ön tarafta yumuşak lastiklerle başlayanlar için pit aralığı yaklaştı. 7. turda Leclerc pite girdi ve Charles Leclerc takım arkadaşımız pite geldi.
Charles is in for his stop.
Biz bir tur daha dışarıda kalacağız.
In this lap, push now.
Belki ekstra bir tur daha atabilirim 9. turda girebilmek adına. Bu şekilde sert lastiklere geçiş yaparak yarışın sonunu görme şansımız olabilir. Bunu düşünüyorum açıkçası. Aşınma çok da kötü değil. My Team modunda geçen yıl o rezalet araçla tek pitle yarışı tamamlamıştım. Benzer bir durumu yine yapabiliriz. O nedenle taktik değiştiriyoruz. Stratejide değişiklik yapacağız. Ve tek pitle yarışı bitirmeye çalışacağım sert lastiklerle beraber. Bir tur daha dışarıda kalacağız. 9. turun sonunda sert lastiklere geçiş için pite geleceğiz. Bu şekilde puan alma şansımız iyice garantilenmiş olacak. Çünkü arka tarafta Gasly, Stroll, Ocon tek pit yapacak. Bu adamların tek pitle puan barajına gireceği bariz belli. En azından Stroll, Gasly için aynısını söyleyebilirim ama Ocon'u bilemiyorum. İki sıra kafadan kaybedeceğiz. Bu nedenle bizim de tek pit hamlesine dönmemiz lazım. Evet, 9. turun sonlarındayız. Bu turda pit yapacağız ve lideriz. Yarışta tekrar liderliğe yükseldik. Bahreyn'de olduğu gibi.
Pite geliyoruz, bakalım Ferrari ekibinden nasıl bir servis alacağız. Sert lastiklere geçiş yapacağız. Bir zar atıyoruz, umarım başarılı olur bu zar. Sol ön lastiğimiz bitmiş. Resmen erimiş durumda. Geçen yıla kıyasla lastiklerin aşınması biraz daha az gibi 2021 oyununda. 2.4 saniyelik oldukça hızlı bir pit stop servisi ile pit yoluna çıkıyoruz.
Go, go now.
Lewis Hamilton 1.17.245 ile en hızlı dereceye sahip.
Okay, you only have to stop once now.
Ön tarafta Leclerc ve Latifi ikilisi geçti.
One stop left.
Lewis Hamilton, Mazepin. Mazepin ile Hamilton mücadelesi gerçekten ilginç. Tabii ki Haas pilotu henüz pit yapmadı. Arkadan kayma yaşadık. Tabii ki lastiklerimiz soğuk şu anda. Ön tarafta Lewis Hamilton Nicolas Latifi'ye karşı dış taraftan gelmeye çalışacak. İlk sektör sonunda ve Britanyalı sürücüyü bir sıra yükselirken görüyoruz. Şimdi Mazepin'in peşinde olacağız. Çok zorlanmayız. Zaten Haas gridin en yavaş aracı. Vettel bayağı bir yakında. Onun arkasında Lando Norris var. İkisi de tekrar pit yapacak. Hem araç anlamında hem de lastik anlamında çok daha hızlı bir kombinasyon var. Arkamızda Vettel bayağı yaklaştı bu arada. İç taraftan kendisini gösterdi. Biraz daha geç frenajla önde kalmayı başarıyoruz şimdilik. Mazepin'i bir an önce geçip arkamıza tampon görevi görecek şekilde ayarlamamız lazım. Bu şekilde biraz zaman kaybedebilir Vettel ve Lando ikilisi. Son sektördeyiz. İspanya'nın 3. sektörü değiştirilmişti ama oyuna gelmeyecek diye biliyorum bu sene. En azından bu sene 2022'de belki gelebilir. Mazepin'in hava koridoru ve DRS mesafesindeyiz. Haas kaçıyor, Ferrari kovalıyor. Dış tarafa doğru geçeceğiz. Buradan geleceğiz. Ve Nikita Mazepin'i geride bırakıyoruz. Ön taraftaki Nicolas Latifi'ye yaklaşmaya çalışacağız şimdi. 0.3 saniyelik fark var Williams pilotuyla aramızda. İlk sektörde kendimiz adına en iyi dereceyi yakaladık. Latifi sonrasında Mick Schumacher var. O da henüz pit yapmamış araçlardan birisi. 12. turdayız. Latifi ile olan arayı kapattık. Şimdi hava koridorundayız. İç taraftan kendimizi gösteriyoruz. Aracımızı burada konumlandırdık ve ilk sektörde iç taraftan gelerek Williams pilotunu geride bırakıyoruz. Şimdi Vettel düşünsün Latifi ile uğraşmayı. Mick Schumacher 2.4 saniyelik farka sahip. Kolayca yaklaşacağız Alman sürücüye.
Green flag.
14. tura geldiğimizde sonunda DRS mesafesine gelebildik Mick Schumacher'e karşı.
Bu turda atak yapma şansımız olacak. Vettel, Lando Norris ikilisi çok yakın. Ve Sergio Perez sarı bayraklar altında. Oldukça tehlikeli bir bölümde yarış dışı kaldı. Ön tarafta Stroll pitten çıktı. Arkamızdaydı Stroll ve şu anda önde.
Okay, some information on Perez. They've got a serious car issue.
Ön açıkken iyi turlar atmış olmalı.
It looks like they're retiring.
Üçüncü virajda dış taraftan gelmeye çalıştık ama Stroll önümüzü kapattı. Şimdi içeriye doğru dalmaya çalışacağız Aston Martin'e. Ama gidecek bir boşluk bulamadık. Lance Stroll önümüzde olacak. Mick Schumacher belki iyi bir savunma yaparsa arayı kapatabiliriz. Biraz blokaj yaşadık az önce. Vettel 0.3 saniyelik farkla gerimizde. Hemen yakalayıp geçecek şekilde bir hızı var Aston Martin pilotunda. Sonrasında Lando Norris, o da bayağı yakın. İkinci DRS düzlüğüne çıkıyoruz. İkinci DRS düzlüğündeyiz. Ön tarafta Stroll Mick Schumacher mücadelesi. Çok iyi bir savunma. Çaylak pilottan gerçekten kaliteli bir savunma görüyoruz. Babasının oğlu Mick Schumacher güzel bir savunma yaptı. Kendisinden çok daha hızlı, çok daha yeni lastiklere sahip olan araca karşı. Ve Mick Schumacher pite doğru yöneldi. Şimdi Stroll'ün peşinde olacağız ama geçiş yapacak kadar yakın değiliz maalesef. Vettel'e geçilmeyelim yeter. Şu anda hedefimiz o. Vettel Norris ikilisine geçilmezsek bizim için iyi olacaktır. Tabii ki her halükarda tekrar pit yapacaklar ama önde kalırsak iyi olacaktır bizim için. My Team modunda burada geçen yıl orta lastiklerle, orta hamurla tek piti başarmıştık. Bu senede benzerini farklı lastik türüyle yapacağız. Bu arada Ferrari kariyerinden bayağı bir keyif almaya başladım açıkçası. My Team moduna göre çok daha keyifli şu anda. Geçen yıl fazlasıyla My Team modunda vakit geçirmiştik. My Team modu şu anda önceliğim değil. Bununla ilgili çok fazla soru geliyor ama şu anda önceliğim değil. Belki ilerleyen aylarda yapabiliriz. Vettel arayı kapattı ikinci DRS düzlüğünde iç taraftan geldi. Ve Sebastian Vettel çok zorlanmadan bir sıra kazandı. Maalesef ki direnecek hızımız yok. Özellikle bu lastiklerle direnme şansımız yoktu. Neyse ki tekrar pit yapacak Sebastian Vettel. Yani dediğim gibi Ferrari kariyeri şu anda keyif vermeye başladı. Öyle kolay da bir serüven olmayacak gibi görünüyor. Çünkü Ferrari o kadar hızlı bir araç değil. Orta grupta büyük bir mücadele içerisindeyiz. Ve McLaren pilotu Lando Norris de çok zorlanmadan DRS ile öne doğru geçmeyi başardı.
We're trailing our teammate by 12.3 seconds.
Arka tarafta gerçek rakiplerimiz Gasly ve Ocon. Sert lastiklere sahip ve pit yapmayacaklar. Bizden daha yeni lastikleri var. Bunu da unutmayalım.
Ferrari kariyeri genel anlamda güzel başladı. Yarım kalan hikaye güzel devam edecek gibi. My Team moduna göre farklılık olması gerçekten güzel oldu. Şimdi 19. tura gireceğiz. Gasly yarım saniyelik farkla arka tarafta, umarım atak yapacak kadar yaklaşamaz bu turda. İyice arayı kapatmaya başladı. DRS ile beraber geldi. Şimdilik öndeyiz. En azından şimdilik öndeyiz. 7. sıradayız. Ön tarafta Lando ve Vettel ikilisi pit yapacak ve 5. sıraya çıkacağız. Bu ikilinin pit yapmasıyla beraber Aston Martin ve McLaren mücadelesi o kadar yakın ki oyunda bu iki takımın birbirine girdiğini görebiliriz herhangi bir yarışta. Bu sene yapay zeka oldukça agresif bildiğiniz üzere ve hata yapmaya meyilliler. Alonso'yu gördük. Geçen yıl bunu göremezdik mesela.
We're approaching the pit window.
20. turdayız.
You'll be on the mediums.
Pit aralığının açıldığını söyledi Jeff ama pit yapmayacağız bu lastiklerle. Bu lastiklerle yarışın sonunu görmeye çalışacağız. Ve tempo olarak fena değiliz. AlphaTauri'nin önünde kalabilecek hızımız var. Sonraki yarış olan Monaco biraz daha zorlayıcı geçebilir bizim için. SF21 gerçek hayatta orada fırtına gibiydi ama oyunda işler daha farklı tabii ki. Monaco'da uçan bir SF21 görmüştük. Hem Leclerc hem de Carlos Sainz oldukça hızlıydı. Ancak Leclerc'in yaptığı kaza sonucunda Ferrari kalite kontrol tarafında hata yaptığı için sol taraftaki şaftı kontrol etmemişler. Sadece sağ taraftakini kontrol etmişler. Sonucunda Leclerc pitten çıkar çıkmaz ikinci sektörün sonlarına doğru aktarma organlarında sorun olduğunu anladı ve yarışa başlayamayacağını o noktada öğrenmiş oldu. 21. turdayız. Ön tarafta Lando Norris pite geldi. Stroll şu anda ön tarafta 4. sıraya yükseldi. Gasly çok yakın. Pierre Gasly artık iyice hızlanmaya başladı. Atak mesafesine gelebilir 1-2 tura kalmadan. Lewis Hamilton ikinci kez pite girdi ve şu anda ön tarafta temiz bir şekilde Stroll'e yaklaşmaya çalışacak. 4 saniyelik fark Mercedes ve yeni lastik kombinasyonuna hiçbir şey yapamaz. Zaten Aston Martin Mercedes'e direnebilecek bir araç değil.
Monaco'yu büyük bir merakla bekliyorum. Fazla bir beklentim yok ama nasıl performans göstereceğimi merak ediyorum açıkçası. 2021 oyununda sürüş anlamında bambaşka bir oyun olduğu için buna adapte olmak kolay değil. Yeni yeni şu anda mesela yarışın orta noktalarındayız. Yeni yeni bu piste alışmaya başladım. Ne kadar antrenman yaparsak yapalım yarıştaki ortam bir farklı oluyor gerçekten. Evet, 22. turun sonlarındayız ve Pierre Gasly yarış başından bu yana en yakın olduğu mesafede hava koridoruna girmiş oldu. AlphaTauri pilotu dış taraftan gelecek. İç taraftayız. Yerimizi korumak için geç frenaj yapıyoruz ve Pierre Gasly'nin şimdilik önündeyiz. Ufak bir temas yaşandı aramızda. Zor da olsa yerimizi korumayı başardık. 5. sırada kalıyoruz.
Our gap to the car in front is 4.5 seconds.
Yapay zekanın ne kadar agresif olduğunu biliyoruz bu sene. Güzel bir mücadele olacak Gasly ile aramızda. Henüz daha bu yarışın üstünden çok sular akar. Arkadan kayma yaşadık biraz. Yarışın bitimine 10 tur var. İşler değişebilir. Belki puan barajının dışına bile düşebiliriz. En ufak bir hatada. Pierre Gasly bizim için önemli. Bu şekilde Ferrari treninin önemli bir parçası. Max Verstappen en hızlı dereceye sahip. Yani en hızlı turu kaydetti az önce. Kendimiz adına en iyi iki sektör derecesiyle geliyoruz.
Okay, gap ahead is 6.4 seconds.
Son sektörde güzel bir fark açabildik. Pierre Gasly'ye 0.6 saniye, 0.5 saniye civarında arkada kalabilirse geçiş yapması mümkün olmayacaktır. Bundan daha yakın olursa, eğer ki 0.4, 0.3 olursa geçeceği bariz belli.
Be aware we expect the grip levels to start falling away soon.
Çünkü hava koridoru etkisi yaklaştıkça daha da artacak bu sene. Hava koridorundaki etki daha da fazla. Evet, Jeff lastiklerdeki yol tutuşunun azalmaya başlayacağını söyledi. Yarışın bitimine 7 tur var ve lastikleri güzel bir şekilde idare edebildik. Bu saatten sonra 5.liği vermek uygun olmayacaktır bizim için. Son sektörde bu kez çok iyi bir derece çıkartamadık maalesef. Son 2 tur. 32. turdayız. Ve Pierre Gasly yarım saniyelik farkla geride. En hızlı tur dereceleri sürekli el değiştiriyor ve şu anda Valtteri Bottas en hızlı zaman derecesine sahip.
Önümüzdeki Aston Martin pilotu Lance Stroll ise 9 saniyelik farkla önde. Yapay zekaların en hızlı tur derecesi için kapışmasını görüyoruz. Bir puan alabilmek için bayağı bir zorluyorlar. Son tura doğru ilerliyoruz. İspanya'da sezonun ikinci yarışını bakalım 5. olarak tamamlayabilme şansımız olacak mı? Son sektörde, son şikanda iyi bir çıkış yakalayabilirsek 5.liği alacağız. Evet, start düzlüğüne çıkıyoruz. Son tura giriş yapacağız. Pierre Gasly peşimizde. Fransız pilot yarışın orta noktasından bu yana peşimizde. AlphaTauri Ferrari mücadelesi, Gasly yaklaşmaya başladı hava koridorunda. İçeriye doğru iyice kapandık, dış tarafı bırakıyoruz. Buradan gelmeye çalışacak AlphaTauri pilotu. İyice boşluk verdiğimizden emin olmamız lazım Pierre Gasly'ye. Körbün üstünden geçmiş olduk. Fazlaca boşluk verdik ve Pierre Gasly spin attı.
Okay, clear.
İnanılmaz. İşte olayın tekrarı. Hiçbir temas yok. Fazlaca ve fazlaca boşluk verdim. Buradan da spin atması benim suçum değil. Körbün üstüne dokununca Fransız pilot yarışa elveda dedi bu şekilde. Alonso'nun spinine oldukça benzer. Ve orada işler karışmış oldu. Tüm araçlar olduğu yerde. Vettel ve Lando Norris bayağı bir sıkıntı yaşadı ve Lando Norris de kontrolünü kaybederek spin attı. Arka tarafta spin festivali var. Vettel şimdi yoluna devam etti. Alonso puan barajına geri girmiş oldu. Son turda büyük drama. Spinlerle ve kazalarla dolu bir yarış görüyoruz. İspanya'da gayet keyifli, gayet güzel, rekabetçi bir yarış tamamlanmış olacak. Gerçekten çok keyifliydi. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Bu yarıştaki mücadele ve seyir zevkini yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Ve bu arada Valtteri Bottas yarışı kazandı. Lewis Hamilton yarışı podyumda tamamladı. Max Verstappen ikinci sırada. Son şikandan çıkış yapıyoruz. Lance Stroll önümüzde 11 saniyelik farkla 4. sırayı almış oldu ve biz de yarışı 5. olarak tamamlıyoruz. Ferrari'deki ikinci yarışımızda da puan almayı başardık.
Okay, pick up rubber and bring it home.
İtalyan takımdaki puan alma serimiz bakalım Monaco'da devam edecek mi?
Paid off in spades.
Tabii ki güncellemeler gelmeye devam edecek.
A great victory here at the Spanish Grand Prix.
Monaco sonrasındaki Bakü bayağı zorlayıcı olabilir.
Anthony Davidson, how do you think they were able to set themselves apart today?
Bayağı zor iki piste gidiyoruz.
I think a large part of the result comes down to temperament. They were able to keep their heads when everyone around them was losing theirs, and that's allowed them to get the best out of the car to maximise the strategy.
Mercedes ekibinden Valtteri Bottas podyumun en üst basamağında. Son turda yaşananlar, Pierre Gasly'nin kontrolü kaybetmesi sonrasında attığı spin, orada yaşanan kaos, drama gerçekten çok keyifliydi.
Mercedes are on top form once again after an excellent race weekend. It's great to see them up on that podium once again.
Result affects the Drivers' Championship.
Pierre Gasly tüm olaylara rağmen puan almayı başarmış.
Valtteri Bottas passes his rival to take over the lead of the Drivers' Championship for Aston Martin this weekend, who push themselves further up the order.
Ricciardo yarışı 10. olarak tamamlamış. Pilotlar Şampiyonası'nda 4. sıradayız. Geri kalanların en iyisi konumundayız.
I'm equal parts exhausted and elated with this weekend of Formula One.
Gayet iyi bir sonuçla İspanya Grand Prix'sini de tamamlamış olduk.
Be sure
Güncelleme yapacağız motor tarafında ve aerodinami tarafında. Evet, böylelikle bir Ferrari kariyeri videosunun daha sonuna geldik. Bu şekilde F1 videolarını ve Ferrari kariyerindeki bu şekilde çok daha keyifli yarışları kaçırmamak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Videoya da beğeni atmayı unutmayın. Beni sosyal medya hesaplarımdan takip edebilirsiniz. Açıklama kısmında linkleri mevcut. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.
Okay, we've had the new parts come through the fabrication process. We'll have them with us for the next Grand Prix.